TÜBİTAK tarafından desteklenen ve paydaşlarımızla birlikte İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanan TÜBİTAK 4007 2. Battalgazi Şenliklerine hoş geldiniz. Geçtiğimiz yıl yaklaşık 7000 öğrenci ziyaretiyle ilgi odağı konumunda gelen ve bu yılda katılım anlamında rağbet gören şenliğimizin küçük bilim insanları yetiştirme boyutunda atılan bir adım olarak değerlendirilebilir. Anaokulu, ilkokul, ortaokul ve lise kademesinde bütün öğrencilerimizin ilgisini çekerek uygulamalarda bulunabileceği tarzda hazırlanan şenliğimiz eğlenerek öğrenme, yaparak deneyim kazanma üzerine kurulu bir düzene sahiptir. Son 2 yılda ilçemizde bilimsel alanlarda yapılan çalışmaların bizleri gururlandırmaktadır. Bu çalışmalara katkı sunan tüm öğrenci ve öğretmenlerimize, okul yöneticilerimize, destek veren kurumlarımıza teşekkür ediyorum.
2, 3, bırakıyoruz.